Allah nasıl misafir edilir? Hazreti Musa aleyhisselamın ümmeti bir gün şöyle der. Ya Musa, Rabbimizi yemeğe davet ediyoruz. Buyursun, bir gün misafirimiz olsun. Nemiz varsa ikram etmeye hazırız. Musa aleyhisselam onları azarlayarak der ki, nasıl olur? Allah, haşa, yemekten, içmekten ve mekandan münezzehtir. Bir daha böyle bir şeyi aklınızdan bile geçirmeyin, dedi. Fakat Hazreti Musa, Tur Dağı'na çıkıp Allah ile münacaat etmek istediğinde, Allah tarafından şöyle nida olundu. Ya Musa, neden kullarımın davetini bana iletmiyorsun? Musa aleyhisselam cevap verir. Ya Rabbi, böyle bir daveti size getirmekten haya ederim. Allah Celle Celaluhu buyurur. Kullarıma söyle, onların davetine cuma akşamı geleceğim. Musa aleyhisselam kavmine durumu bildirir. Herkes hazırlıklara başlar. Koyunlar, sığırlar kesilir. En mükellef sofralar hazırlanır. Çünkü bu sefer misafir ne bir vali, ne bir padişahtır. Kainatın yaratıcısı Allah misafir olarak gelecektir. Hazırlıklar tamamlanır. Akşamüstü uzak yollardan geldiği belli olan, üstü başı perişan bir ihtiyar gelir. Yorgun bir halde Hazreti Musa'ya şöyle der. Ya Musa, uzak yollardan geldim, çok açım. Bana biraz yemek ver ki karnımı doyurayım, dedi. Hazreti Musa cevaplar. Acele etme, hele şu testiyi al da biraz su getir. Senin de bir katkın bulunsun. Biraz sonra Allah Celle Celaluhu gelecek, der. İhtiyar daha fazla diretmeden çekip gider. Yatsı vakti olur, beklenen misafir hala gelmez. Sabah oluncaya kadar beklerler ama hala gelen yoktur. Ümmet ümitlerini keser. Hazreti Musa taaccüp içinde kalır. İkinci gün Musa aleyhisselam Tur Dağı'na çıkar ve der ki, Ya Rabbi, mahcup oldum. Ümmetim diyor ki, ya Musa bizi kandırdı, ya Allah sözünde durmadı. Bunun üzerine Cenab-ı Allah şöyle buyurur. Geldim ya Musa, geldim. Açtım dedim, beni suya gönderdin. Bir lokma ekmek bile vermedin. Ne sen, ne de kavmin beni ağırladı. Hazreti Musa şaşkınlıkla der ki, Ya Rabbi, gelen sadece bir ihtiyardı, o da bir kuldu. Allah değildi. Bu nasıl olur? Cenab-ı Allah buyurur ki, İşte ben o kulumla beraberdim. Onu doyursaydınız, beni doyurmuş olacaktınız. Çünkü ben ne semalara, ne yerlere sığarım. Ancak aciz bir kulumun kalbine sığarım. Onu aç olarak geri göndermekle beni geri göndermiş oldunuz.
Altın kesesi. Vakti zamanında hac vazifesini yapmak üzere Mekke'de bulunan bir kimse, oradaki bir adamın sürekli "Allah'ım sen doğruların yardımcısı ol, onlara yardım et" diye dua ettiğine şahit olur. Öyle ki bu adam bu duadan başka dua etmez. Bu duruma şahit olan kişi meraklanır ve adama sorar. Sen neden hep aynı duayı ediyorsun? Adam başlar hikayesini anlatmaya. Yıllar önce hac vazifemi yapmak üzere Mekke'ye gelmiştim. Burada Kabe'nin etrafında tavaf ederken ayağıma bir şey takıldı. Eğilip onu aldım. Büyükçe bir keseydi ve içi altın doluydu. Önce o kesenin sahibini bulmayı düşündüm. O kalabalıkta bulamam dedim. Altınları alıp gideyim diye düşündüm. Hem epeyce altın vardı. Uzunca bir süre nefsimle mücadele ettim. O esnada bir grup kişi, bir adam, içinde bin tane altın olan bir keseyi kaybettiğini ve bulup getirene otuz altın hediye edeceğini duyuruyorlardı. Bu duyuru ile nefsimi yenebildim. Helal olan otuz altın, haram olan bin altından daha iyiydi. Keseyi sahibine ulaştırdım ve onun hediyesi olan otuz altını aldım. Hac vazifemi tamamlayıp kendi memleketime giderken o altınlarla bir köle satın aldım. Kölem çok efendi bir gençti ve iyi çalışırdı. Ben de ona bir köle gibi muamele etmezdim. Birlikte çalışır, aynı sofrada yemek yerdik. Bir müddet bu böyle devam etti. Bir gün kölemin tanımadığım birkaç adamla gizlice konuştuğunu gördüm. Ve ona o adamların kim olduğunu sordum. Dedi ki, ben falanca diyarın hükümdarının oğluyum. Babam ve ben bir savaşta esir düştük. Beni köle pazarına getirdiler ve sen beni satın aldın. Bu adamlar ise babamın askerleridir. Bana babamın esaretten kurtulduğunu ve beni elli bin altın karşılığında satın almak istediğini bildirdiler. Sen iyi bir adamsın, sakın ola fiyatı düşürme. O elli bin altın senin hakkındır. Kölemin babasının askerleri tekrar geldiler ve onu o adamlara elli bin altına sattım. Bu parayla da tüccarlığa başladım. Birçok tüccar dostum oldu. Bir gün o dostlarımdan yaşça ileri olanlarından birinin üzgün olduğunu gördüm. Ona sebebini sordum. Bir başka tüccar dostunun vefat ettiğini, o adamın kızının yapayalnız kaldığını, dostu için ve dostunun kızı yalnız kaldığı için üzgün olduğunu söyledi. Ve beni çok sevip güvendiği için o kızla evlenmemi teklif etti. Onun teklifini kabul ettim. Evlilik için gerekli hazırlıklar tamamlandıktan sonra, adet olduğu üzere kızın çeyizini görmek için evine gittim.
Çok değerli bir çeyizi vardı kızın ve çeyizinde altın kaseler içinde kese kese altınlar. Her kasenin içinde bin altınlık keseler vardı. O keselerden birinde ise dokuz yüz yetmiş altın vardı. Bütün keselerde bin altın varken o kesede neden dokuz yüz yetmiş altın olduğunu merak ettim. Bunu kıza sorduğumda, babam hac vazifesini yaparken içinde bin altın olan kesesini kaybetti. O keseyi bulup getiren kişiye otuz altın hediye etti. Daha sonra ise o keseyi hiçbir zaman tamamlamadı, dedi. Yıllar önce aldığım otuz altın ile o keseyi tamamlamıştım. İşte bu nedenle Allah'a doğru kimselere yardım etmesi için yalvarıyorum. Çünkü dürüstlükten uzaklaşmak ve yalan söylemek, yalancı bir kimse olmak çok kolay ve nefse hoş gelen bir şeydir. Ve bu öyle bir şeydir ki, bir kez yalan söyler iseniz, ondan sonra hep yalan söylemek zorunda kalırsınız. Dürüstlükten bir kez uzaklaştınız mı, bir daha doğru olamazsınız. Bu çok zordur. Dürüst kalmak, doğru olmak da zordur. Büyük bir mücadele gerektirir. Doğru olmak için nefsinizi yenmeniz gerekir. Bir gün delinin biri camiye girer. Namaz kılmaya niyetlidir ama hemen oturmaz. Etrafı meraklı ve şaşkın gözlerle süzer, bir oraya bir buraya dolanır. Her köşeye dikkatlice bakar ve ardından hızla dışarı çıkar. Az sonra sırtında odunlarla geri gelir. Bu sefer camiye tekrar girer ve tam namaza başlamak üzere olan cemaatle birlikte saf tutar. Fakat sırtında taşıdığı odunlarla namazı güç bela bitirir. Eğilip kalktıkça odunlar yere düşer, çıkardığı sesler herkesin dikkatini çeker. Cemaat bu durumdan oldukça rahatsız olur. Namaz bitince her kafadan bir ses çıkmaya başlar. Herkes söylenir, homurdanır. Nihayet sesler imama kadar ulaşır, hatta hafiften tartışmalar bile başlar. İmam, aynı mahalleden olduğu için garibin halini az çok bilir. Şefkatle yaklaşır ve sorar. Oğlum, böyle namaz mı olur? Sırtında odunlarla ne yapıyorsun? Hem kendini hem de çevrendekileri rahatsız ettin. Bir dahakine namaza yüksüz gel olur mu? Bunu duyan meczup, melül mahzun bir şekilde ama manalı bir bakışla sorar. Adetiniz böyle değil mi? İmam şaşırır. Ne adeti? Bu esnada cemaat de toplanmış, merakla olayı izlemektedir. Meczup açıklamaya başlar. Hocam, ben namaz kılmak için girdim camiye. Kendime uygun bir yer ararken içeridekilere baktım. Gördüm ki herkesin sırtında bir şeyler var. Zannettim ki adet böyledir. Ben de şu odunları sırtladım, geldim. Şimdi neden kızıyorsun bana? Kızacaksan herkese kız, sadece bana değil. İmam şaşkınlıkla sorar. Benim sırtımda da mı var? Evet, der meczup.
Hepinizin sırtı yüklü. Bu söz üzerine cemaatte hafif gülüşmeler başlar. Deli işte der gibi. Ama meczup durmaz, heyecanla tek tek cemaati işaret eder ve bağırır. Bak, bunun sırtında mavi gözlü bir çocuk var. Bunda kocaman bir elma ağacı. Bunda kırık bir kapı, bunda bir tencere yemek. Şunun sırtında yeşil gözlü, esmer bir kadın. Bunun sırtında da yaşlı annesi var. Sonra iki elini yanlarına salar, başını umutsuzca sallar. Boş yok, boş yok hiç, diye tekrarlar. Meczup böyle söyleyince herkes şaşkınlıkla birbirine bakar. Çünkü söyledikleri aynen doğrudur. Kimi doğacak çocuğunu düşünüyordur namazda, kimi bahçesindeki meyve ağaçlarını. Biri onaracağı kapıyı, diğeri lokantasında pişireceği yemeği. Birisi açtır, aklında yiyeceği tavuk vardır. Birinin sırtında sevdiği kadın, bir başkasınınkinde ise bakıma muhtaç annesi vardır. İmam dayanamaz, merakla sorar. Peki, söyle bakalım bende ne vardı? Meczup der ki, zaten en çok da sana şaştım hoca. Sırtında kocaman bir inek vardı. Meğerse hoca, ineğinin hasta olduğunu düşünüyor. Acaba öldü mü, ölecek mi? Diye kaygılanıyormuş namazda. Dış görünüşüne bakarak birilerini küçük görmeyelim. Çünkü para ile imanın kimde olduğu bilinmez. Kanalımıza destek olmak isterseniz ücretsiz abone olabilir ve beğeni bırakabilirsiniz. Sürçülisan ettik affola. Esselamün aleyküm.